Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da Duplicate Payment Source hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Karttan çok fazla denendiyse gayet normal bir hata. Hata bilgileri yani kart bilgilerinizi kontrol edin. Doğruysa sanal kart oluşturabilir. Farklı bir kartla deneme yaparak ya da farklı bir hesaptan aynı kartla deneme yaparak sorunun nereden kaynaklandığını rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.